Askeri Teşkilat Büyük Selçuklu Devleti, Merkez Ordusu. Savaşlarda esir alınanlar ve küçük yaşta toplanan çocukların yetiştirildiği yerler oluşturulmuştur. Bu sistem hem askeri hem de idari personelin yetiştirilmesinde kullanılmıştır. Sultana bağlı muhafız birimleri olarak görev yapmışlardır. Bistegane adı verilen yılda 4 kez maaş almışlardır. En önemli eğitim merkezi saraydı. Türbe, devlet ve din adamlarının defnedildiği çatısı kubbe şeklindeki mezarlardır. Kümbet, devlet ve din adamlarının defnedildiği çatısı külah biçiminde mezarlardır. Arasta, çarşı, aynı işi yapan zanaatkarların dükkanlarının bulunduğu çarşılardır, marangozlar arastası gibi. Tekke, din öğreten kurum daha çok tarikatlar tarafından. Külliye, yapılar topluluğudur, cami etrafında toplanan yapıların tamamına denir. Toprak yönetimi, miri arazi, mülkiyeti devlete ait olan topraklardır. O toprak üzerinde yaşayan, ekip biçen köylü alıp satamaz, miras bırakamaz, başkasına devredemez. Has arazi, hükümdar ve ailesine ait arazidir. Elde edilen gelir hazineye aktarılır. İkta arazi, devlete hizmet emir, melik, komutan ve hassa mensuplarına verdikleri hizmetlerin karşılığı olarak tahsis edilen topraklardır. Mülk arazi, mülkiyeti kişilere ait arazidir. Sahiplerince satılabilir, miras bırakılabilir, vakfedilebilir, öşriye ve hariciye olmak üzere ikiye ayrılır. Öşriye, Müslümanların elinde bulunan topraktır. Hariciye, gayrimüslimlere ait topraklardır. Vakıf arazisi, gelirlerinin dinsel, bilimsel ve sosyal hizmetlerin yürütülmesi için hayır kurumlarına bağışlanmış topraklardır. Eğitim. İslamiyet'in kabulü ile değişime uğrayan unsurlardan biri de eğitimdir. İslamiyet'ten önce Türkler hayatın akışı içinde yaygın eğitim olarak yetişirdi. İslamiyet'in kabulü ile örgün eğitim kurumları olan medreseler Türklerin hayatına girmiştir. Buhara, Semerkant ve Kaşgar, Karahanlılar döneminde önemli bilim ve kültür merkezleri haline gelmiştir. Karahanlılara ait ilk medrese Semerkant Medresesi'dir. Sultan Alparslan tarafından Nizamiye medreselerinin ilki Nişabur'da açılmıştır. Vezir Nizamülmülk tarafından kurulan Nizamiye Medresesi, bir kurum çatısı altında programlı eğitim verdiği için dünyanın ilk üniversitesi olarak kabul edilir. Bu medreseler, artmakta olan devlet adamı ihtiyacını karşılayabilmek, batınilik ve sabbahla mücadele edecek alimler yetiştirmek, Türklere İslamiyet'i doğru öğretecek din alimi yetiştirmek amaçlarıyla kurulmuştur. Sorular ve cevaplar. Savaşlarda esir alınan ve küçük yaşta toplanan çocukların yetiştirildiği yerler nedir? Gulamhanelerdir. Bu sistem hangi tür personelin yetiştirilmesinde kullanılmıştır? Hem askeri hem de idari personelin yetiştirilmesinde kullanılmıştır. Sultana bağlı muhafız birimleri ne olarak görev yapmıştır? Muhafız birlikleri olarak görev yapmışlardır. Bistegani nedir ve kaç kez maaş alırlardı? Bistegani adı verilen yılda 4 kez maaş alırlardı.